Üf, niye aramadılar hala ya?
İsterseniz ben odalarını arayayım. Arayayım onları sorayım, olur mu?
Olur ara da bir an evvel halledelim gidelim şu işi.
Tabii. Alo. Merhabalar, kolay gelsin. Acaba Arzu Taş'ın odasına bağlayabilir misiniz? Çıktı. Çıktı mı? Öyle mi? Tamam, teşekkürler. Az önce bisiklet turuna çıkmışlar.
Bisiklet turu mu?
Evet. Ya anca akşama döner diyorlar.
Akşamım dönerler. Allah Allah ya, oyun mu oynuyor benimle bu kadın?
Siz daha az yapmadınız yani Emre Bey.
Ne yapmadım Emre?
Can Bey, belli ki bu kadın bizimle görüşmek istemiyor. Yani acaba Emre Bey mi arasak, o mu aracı olsa ya da biz geri mi dönsek artık?
Ben buraya kadar geldim, halletmeden dönmem. Nereden kiralanıyormuş bisikletler? Gel bir bakalım.
Can Bey, yani koskoca ormanda yakalayabilecek miyiz Arzu Hanım'ı? Yani hiç gitmesek mi?
Rotayı otelden verdiler zaten. Gidiş dönüş bir yol bir yerlerde yakalarız.
Yakalarız diyorsunuz.
Bisikletin rengi sadece bir acayip ama yapacak bir şey yok. Otelde bir tek bu varmış.
Ben çok hızlı kullanamam ama.
Ben de yarışırız diyordum. Ne oldu Sanem?
Aa, ya ben burayı bir dergide okumuştum da. 2 dakika durabilir miyiz?
Tabii, tabii durabiliriz. Sen tabii dergide görünce unutmuyorsun değil mi? Yalnız bak dikkat et. Orası biraz dik, uçurum aşağısı.
Tamam.
Ha işte gelin kayası. Yani geline benzettikleri için bu ismi takmışlar. Hikayesini biliyor musunuz?
Yok hayır bilmiyorum. Ama sen anlat, ben severim hikayeleri.
Olur anlatayım. Ağva'da yaşayan çok güzel bir kız varmış. Ama Ağva'nın dışına hiç çıkmamış. Sonra günün birinde yabancı bir adam gelmiş Ağva'ya. O da tüm dünyayı tekneyle dolaşan bir kaptanmış. Bu zamana kadar sevdiğini bulamamış. Ama Ağvalı kızı görünce ona hemen aşık olmuş. Kız da ona aşık olmuş tabii. Sonra evlenmeye karar vermişler. Kaptan babasından istemiş kızı. Babası da ben yabancıya kızımı vermem demiş, reddetmiş. Sonra da kaçmaya karar vermişler. Neyse ben sıkmayayım şimdi sizi.
Yok hiç sıkmadın beni. Merak ettim gerisini.
Sonra genç kız sözleştikleri gibi sahile gitmiş kaptanı beklemeye, gelinliğini giyip. Ama saatlerce hatta günlerce kaptan gelmemiş. Kız da çok üzülmüş. Ben eğer sevdiğime kavuşamayacaksam ya kuş olayım ya da taş olayım demiş. Sonra da taşa dönüşmüş.
Hüzünlüymüş.
Ya aslında öyle değil. Kızcağız biraz...
Bence başımıza bir şey gelmeden artık buradan çıkalım. Dönelim ha.
Ama Arzu Hanım'ı arayacaktık.
Boş ver. Kendi ararsa arar. İçimden gelmiyor artık. Kendi bilir ya. Hadi. Dikkat et.
Müsaitliğini bekliyoruz.
Arzu Hanım merhaba, ben de sizi arıyorum her yerde.
Ay bunu duymak ne kadar da güzel. Ben de sabahtan beri sizin peşinizdeyim. Tekne turuna da gelmediniz. Kalbimi kırdınız.
Bisiklet turu değil miydi o?
Ay, resepsiyon karıştırdı herhalde. Yani otelde bir tur bir tur. Aktivite dolu otel. Herkes tur tur geziyor.
Buyurun içeride konuşalım.
İçeride mi? Odada mı konuşacağız? Aşağıda konuşsaydık.
Asistanınız da pek heyecanlı galiba.
Odayı açayım ben size.
Buyurun Arzu Hanım.
Teşekkür ederim.
Ne ikram edeyim size, ne içersiniz?
Detokstayım. Şu an hiçbir şey içemem. Lütfen bana artık Arzu deyin. Kaçıncı karşılaşmamız oldu artık yani. Ben de size Can diyeyim.
Ne münasebet ya? Ne münasebet? Bir şey içmeden olur mu öyle? Soğuk bir su falan getireyim en azından. Hani terlemişsinizdir. Artık o üst başta nasıl terlenecekse.
Tamam alayım. Can biz baş başa konuşsak diyordum.
Olur, terasa çıkalım.
Hı hı.
Getiriyorum o zaman ben suyunuzu.
Arzu, benim buraya gelme nedenim...
Odanın manzarası çok güzelmiş.
Buyurun suyunuzu getirdim. Ama yani yeterince soğuk mu bilemedim. İsterseniz beraber gidip bakalım derecesine.
Ben bakarım. Yeterince soğuk. İyi yani, iyi.
Bir şeye ihtiyacınız olursa ben buradayım.
Teşekkürler sana.
Bir şeye ihtiyacımız yok.
Tamam, çıkayım yavaş yavaş. Bardağı da alayım öyle çık.
Yok, bende kalsın. <laughs> Ben keserim. Çok tatlı kız ya.
Buyur.
Hiçbir şey duyamıyorum ya. Ne yapacağım?
Yani şu an iyi ki paparaziler yok etrafta. Yani düşünsene bizi bu şekilde görselerdi. Yani sen ülkenin en trend bekar erkeği, ben de en trend top modeli. Hemen başlık hazırdı. Yılın çifti.
Evet ya, iyi ki yok paparaziler.
Evet.
Haklısın yani. Arzu, ben sana yaptığım teklif hakkında konuşmak istiyorum.
Teklif derken? Aslında ben de sizinle çok çalışmak istiyorum Can.
Ailenle yaptığın sözleşmeyi kabul etmiyorum. Yani bunu bozacağım, haberin olsun. Şirket olarak sana ihtiyacımız var. Yardımın gerek.
Hiçbir şey anlamıyorum ki.
Senin bu asistan da <laughs> pek ilgili yani.
Neyse, ne diyorduk? Ben böyle bir şeyi kabul edemem Arzu. Sabah bizle sözleşme imzalıyorsun. Sonra bir anda vazgeçip Aylin'le anlaşıyorsun. Bu kabul edilebilir bir şey değil.
Sizinle derken senin ajans, yani babanın ajansı. Sen işlerin başına mı geçtin?
Yani bir süreliğine.
Ay inanmıyorum ya. Bütün bu meziyetin üzerine bir de bunu mu ekledin? Ya ben senin patron olduğunu bilmiyordum ki.
Aylin'le çalışma, bize geri dön.
Yani dönemem ki çünkü Aylin bana şantaj yapıyor.
Ne? Şantaj mı? Ne şantajı?
Ya çok utanıyorum.
Arzu, bir çözüm buluruz. Sen söyle lütfen.
Ama sen böyle gözlerim içine bakıp lütfen deyince bütün yelkenlerim suya iniyor. Ya benim eski fotoğraflarım var. Böyle şişko, tek kaş, yüzümde benler. Aylin onları bana karşı kullanıyor. Ya düşünsene onları sosyal medyaya verse rezil olurum ben Can, rezil olurum.
Kendin koy sosyal medyaya.
Ne?
Kendin koy, ondan önce davran.
Bilemiyorum.
Bana güven. Fotoğrafları kendin koy ve altına kendimi her halimle seviyorum, güzellik görmeyi bilenindir yaz.
Ay çok şairane. Ya sen bunları nereden biliyorsun ya? Ay hemen koyuyorum, çok heyecanlandım. Koydum.
Ne çekmez yer ya. Alo? Emre Bey.
Emre Bey.
Alo. Sanem sabahtan beri arıyorum. Telefonun kapalı, ulaşamıyorum sana.
Ne duyamam? Ya telefon çekmiyor burada. Ben neler çekiyorum burada bir bilseniz. Can Bey'le Arzu Hanım'ın görüşmesine engel olamadım.
Ne diyorsun sen Sanem? Ben sana ne dedim?
Ay tam gelmiyor sesi. Efendim?
Ne diyorsun sen Sanem? Ben sana ne dedim diyorum.
Arzu Hanım Can Bey'e ahtapot gibi yapıştı yani engel olamadım.
Ne konuştular?
Vallahi kadın ben sizle çalışmak istiyorum gibi bir şey dedi ama devamını duyamadım.
Sen onları ayırmaya bak. Bir gelişme olursa da beni haberdar et, tamam mı?
Tamam, tamam. Of nasıl yapacağım ya?
Ay inanmıyorum ya, tam 7 dakikada 1240 like almışım ya. Ay. Ya çok iyisin, bir daha iyisin Can. Bak.
Gördüğün gibi artık ailenle çalışmana gerek kalmadı.
Ailemle sözleşme imzaladım. Biliyorsun bunda çok zorluk çıkartacak yani. Karşılığında bana ne teklif ediyorsun?
Sen ne istiyorsun?
Orasını daha sonra konuşuruz. Ama işle ilgili benim fotoğraflarımı çeksen yeter.
<laughs> O olmaz işte. Ben moda fotoğrafları çekmiyorum biliyorsun. Ama sana en iyi
En iyisi sensin. Seni istiyorum.
Ha geldim. Üşütmüşsünüzdür diye düşündüm. Güneş gidiyor gibi oldu da üşütmeyin dedim. Hah, şöyle. Baksana hiç gitti güneş. Sizin de suyunuz iyice ısındı. Yani mış. Ben size soğuk bir su getireyim olur mu?
Benim suyum da iyi. Şala da ihtiyacım yok. Hatta hava çok sıcak. Teşekkür ederim.
Allah Allah güneş gider gibi oldu ama demek ki. Bende kansızlık vardı. Herkesi kendim gibi sanıyorum.
Galiba.
Gideyim o zaman.
Hı. Yani bunu uzun birlikteliğin bir başlangıcı olarak düşün. Sen ve ben. Beni kim çekse fark etmez yani. Ha Ahmet çekmiş, ha Mehmet yani. Ama o zaman işte ailenle çalışırım.
Arzu.
Sen ve ben. Ne olur. Ya ne olur ya beni düşünmüyorsan ajansını düşün. Lütfen.
Tamam, tamam. Ben çekeceğim.
Oley ya süper. O zaman akşam baş başa yemekle kutlarız.
Olur.
Yeter ama ya.
Yangın var! Otel yanıyor!
Biliyorsunuz bir de para verdik buraya.
O kadar para verdik. Yangın var! Otel yanıyor!
Kim yanıyor? Nerede yanıyor?
Evet!
Ne? Ne yangını?
Otel yanıyor!
Ay, kıyafet!
Koş koş koş, koş yanıyor.
Yangın var, yangın!
Yangın var!
Yangın var, yangın! Otel yanıyor.
Yanıyoruz da yanıyoruz. Duşta yakalandık lan, duşta yakalandık, yanıyoruz.
Kim bastı bunu ya?
Bilmem. Otel yanıyor. Bence çıkalım bir an önce.
Karnın aç mı?
Evet açım.
Benim Arzu'yla yemek yemem gerekiyor da sen açsan eğer odaya bir şey söyle, tamam mı?
İstemez. Ben çok güzel bir restoran biliyorum. Kısmet'in Yeri dergide okumuştum. Orada yerim yemek. Vallahi denizden ne çıkarsa o, ne çıkarsa bahtına. Otel yanıyor, otel! Ya! Can Bey, siz...
Seni görünce dayanamadım.
Ben... Hayal görüyorum sanki.
Şu an hayal görüyorsun zaten.
Ne yapıyorsun Sanem ya? Ne yapıyorsun? Kendine gel.
Can Bey, siz Arzu Hanım'la yemek yemeyecek miydiniz?
Erken bitti diyelim. Oturabilir miyim?
Tabii.
Ne yiyorsun? Ne çıktı bahtına denizden?
Sardalya.
Mevsimi.
Ama çatal bıçak vermiyorlar. Yani elle yemek gerekiyor. Yiyebilir misiniz?
Bakar mısın? Bir sardalya da ben alabilir miyim?
Peki zor olmuyor mu? Yani göçmenleri, mültecileri, Afrikalı çocukları çekmek?
Yok. İnsan bir süre sonra alışıyor. Bana açıkçası İstanbul'da uzun süre yaşamak zor geliyor. Yani dünyada bu kadar dert varken insanların detoks metoks derdinde olması bir tuhaf geliyor açıkçası.
Biliyor musunuz ben Galapagos'a yerleşeceğim bir gün.
Galapagos'a.
Evet.
Vay, iddialı. Neden Galapagos?
Yani rüyamda gördüm. Oraya yerleşip orada kendi romanımı yazacağım.
Yaz tabii. Kesinlikle yaz. Ben de seve seve okurum. Bu arada Galapagos albatrosların da uğrak yeri.
Biliyorum.
Sen utanınca baya baya çocuk gibi oluyorsun. Sen nasıl bu kadar saf kalabildin?
Bilmem.
Sen üşüdün. Bu benim elimde duracağını senin üzerinde dursun zaten.
Teşekkür ederim. Ya böyle sizinle sohbet edince ne kadar iyi bir adam diyorum. Nasıl oluyordu aslında?
Aslında ne?
Leyla'yı neden işten attınız?
Sanem ben Leyla'yı işten atmadım ki. Bilgisayarın incelenmesi uzun sürdü sadece.
Ya tabii. Aslında siz meleksiniz. Bütün bunları iyilik için yapıyorsunuz. Hiçbir art niyetiniz yok. Maşallah.
Tüm bunlar derken Sanem, ne diyorsun açık konuşsana benimle.
Siz benim patronumsunuz diyorum. Niye buradayız diyorum. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Her şeyin farkındayım diyorum.
Anlıyorum. Kusura bakma. Bundan sonra sadece patron göreceksin karşında. Efendim. Geliyoruz. Araba hazırmış, gidelim.